Size bu odanın alacakaranlığından, okyanusundan, beni boğan dalgalarından, tenimde kalan tuzdan ve yastıklarda kuruyan gözyaşından hiç bahsetmedim. Size nasılsın diyerek başlayan telefonlarınıza garip, tuhaf aslında. Beyaz, bembeyaz tabiatımla iyiyim diyorum. Yani aslında korkuyorum. Bütün bunlar kıyamet, bütün bunlar cinnet, bütün bunlar cinayet demeye. Bir daha düzeltilemeyecek sözler söylemeye korkuyorum. Telefonla birlikte ışığı da kapatıp bol şanslar değişiniz, şanslar değişiniz, değişiniz çınlarken içimde bunun beni ne kadar kırdığından hiç bahsetmedim. Bahsetmediğim çok şey var daha. Yaz çiçekleri, çam çiçekleri ölüyor. Akşamın altını gümüşe dönüyor. Bunlar da önemli elbette. En az bana ihaneti öğrettiğiniz, bana kanatlarımı bıraktırdığınız kadar. Odadaki ışığı, tenimdeki tuzu kırdım. Yastıklarda kuruyan gözyaşını, ufku terk ettim. Söz kirlendi. Kendi uzayımda kendime garsonluk etmekteyim. Sizinle yaşadığım her şey kıyamet. Sizinle yaşadığım her şey cinnet. Sizinle yaşadığım her şey cinayetti. Ruh kirlendi. Kalbimin kenarında atını durduranlar için akrep beslemekteyim.